Şimdi asıl nokta.
Hı hı.
Hani hep konuşuyoruz ya sizle. bin altı yüz seksen üçte üzerimize sinmiş olan bu yenileceğiz hissi. Çanakkale'de bir anda değişiyor artık bizi yenemezler hissi. Sonra Çanakkale'nin kadrosu birinci dünya şeyde milli mücadelede yeniden ortaya çıkıyor. Bizi yenemezler hissi.
Hı hı.
İşte Sakarya o. Ve Türkleri yenemeyeceğiz hissi Yunanların üzerine çöküyor. Kötü bir histir bu yenileceğiz his. Şimdi bak şimdi acıdım çocuğa derler ya. <laughs> Yani
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Büyük Taarruz isminin e, Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Muharebesi neden Başkomutanlık denmiş? Bunun özel bir sebebi var mı?
Mustafa, Mustafa Kemal başkomuta ediyor.
Ha çünkü orada da sanki böyle e, zannedersem İsmet İnönü'nün e, böyle bir e, özellikle isteği oluyor.
Yani
Onu hep merak etmişimdir, oraya denk geldi.
evet. Şimdi orada şöyle küçük bir detay var. Onu söylemek lazım. Ee, Fevzi Paşa Mustafa Kemal'den hem yaşça büyük hem kıdemli.
Ha.
Askeriyede kıdem çok önemli.
Hı hı.
Yani askerlik yapanlar ya da askerlik mesleğini icra edenler bunu çok iyi bilirler. Bir günlük kıdem bile bir değer arz eder. Onların kendi aralarında ve asla onlar bu kıdeme mugayir hareket yapmazlar. Saygıyı bozmazlar. Kıdeme mugayir bir şey olduğu zaman da kendilerine büyük bir hakaret olarak addederler bunu.
Hı hı.
Ama Fevzi Paşa Mustafa Kemal'den hem yaşlı hem kıdemli.
Hı hı.
Bunu nasıl çözeceğiz? Fevzi Paşa bu konuda hiçbir reaksiyon göstermemiştir, biliyor musunuz? Hiçbir reaksiyon göstermemiştir. Yani ben ya yüce gönüllülük, herkes Mustafa Kemal'in bu işi başaracağına inanıyor.
O da yüce gönüllülük. Emin. İşte diyorum ya, lider oydu diye.
Ha. İnandığı için de o yüce gönüllü insan hiç kendi konumunu şeye getirmiyor, gündeme getirmiyor. E, savaşın e, planları, savaşın hazırlıkları Fevzi Paşa'nın nezaretinde yürütülüyor.
Hı hı.
Yani kurmay heyeti Fevzi Paşa'nın emrinde. Dolayısıyla burada bir şey olmasın, yani bir e, gene kıdem konusu, bir çekememezlik, bir hırs, bir fitne araya girmesin.
Hı.
Mustafa Kemal'in komutanlığı daha da belirginleşsin. Bir şey daha var, onu unutmayayım. Ee, Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'e mareşallik rütbesi veriliyor.
Benim aklıma da bir şey geldi. Ha. Evet.
Öneren kimdir? Fevzi Paşa'dır.
Fevzi, evet.
Niye? Kıdemi dengelemek için o.
Hmm.
Tamam mı? Kıdemi dengelemek için. Çünkü kendi kıdemli, ya alttaki adamların da kafası karışır. Muhakkak kafası karışır.
Hmm.
O mareşal olunca bu sefer Fevzi Paşa rütbece onun altına girmiş. Ama sonra Mustafa Kemal Fevzi Paşa'ya mareşalliği yeri veriyor.
Veri, evet.
O da geri kendisiyle dengeliyor.
Evet, o da güzel.